Guanetidin ise veziküllerin içinde birikerek noradrenalini veziküllerden çıkarır. Aşırım sırasında rezerpinde olduğu gibi yine sinaps aralığına salınan transmitter miktarı azalır. Guanetidin ayrıca veziküller ile sinaptik membranın aşırım sırasındaki kaynaşmasını engeller. Otonom sinir sisteminde bu etkiyi konuşmuştuk. Guanedrel, betanidin ve debrizokin benzer ilaçlar. Tüm bu ilaçlar da yan etkilerinden dolayı artık hipertansiyon tedavisinde kullanılmıyor. Yan etkiler ortostatik hipotansiyon, ejekülasyon problemi ve diyare. Diyare sempatik sistem baskılandığı için parasempatik sistemin gastrointestinal sistemde daha da baskın hale gelmesinden dolayı.